Kuzenimle beraber vs yapacağız.
Evet arkadaşlar, vs yapıyoruz.
Ödüllü.
Oh yeah.
Ödüllü.
3 tur yapacağız. 3 turda kazanan 20 TL kazanacak.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben ondan daha iyi oynadığım için ben Brock aldım. O ise El Primo.
Efendim o.
Yenme ihtimali var tabii ki de. El Primo da boş adam değil. Ya öldüm ya. Ne bekliyorsun ki zaten Brock'tan?
Aga topu şu an atamam.
Oğlum bıraksana topu o zaman.
Aga ultimi açacaktım, top ayağıma geldi.
Neyse ben de ulti doldurayım ya. Oğlum nasıl oynayış lan bu? İşte ben bu yüzden oynayamıyorum. Oynamam.
Ya yedim ya.
İşte ben bu yüzden Brock'la oynuyorum arkadaşlar.
Ya başladım ya.
Kanka oynasana. Götüreyim mi topu?
Hayır.
Bu tur sayılmasın olur mu?
Hayır.
Hadi ona kıyak geçtim arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi hadi. Ben ondan 2 yaş büyüğüm. Bir harçlık gerisi. Ya sen niye Brock alıyorsun? Yine de yenerim ki. Bu arada bu sayılıyor, haberin olsun.
Sayılmaz.
Sayılıyor kanka, abartma. Videoyu ne kadar yapmamızı bekliyorsun?
12 saat.
Nasıl çekelim oğlum onu?
Hadi gidelim. Ya senin ultin neyle doluyor?
Torpille. <laughs> Sıkamıyor.
Ya ben
Boşu boşuna kanka, bu arada bir maçı kaybettin.
ne zaman?
Şimdi bu sayılıyor ha. Öldüm.
Ya! Ne yapmam bekliyorsun ki?
Aga neden Burak alırsın? Tamam bu tur sayılıyor. Diğer tur Shelly alacaksın.
Neden?
Shelly ile yenersin değil mi?
Hayır.
Nasıl yen? Oğlum Brock'um lan ben. Nasıl yenmeyeyim?
Lan seninki kostümlü.
Yenersin. Ya oğlum kostümlü diye bir şey olmuyor ki. İkimizin de gücü aynı. Kostümlü olunca canı falan artmıyor, merak etme. Ben eşyalarımı seçtim. Eşyalarına bakıp seçseydin. Neyse arkadaşlar, durum şu anda 1-0 eziyoruz. Oğlum bana yakından da alacaksın.
Arkadaşlar daha demin yaptım. Onu kabul etmedi yendim diye.
Kanka ben orada Colette aldım. Ben orada gol atmana izin verdim. Ben orada gol atmana izin vermesem orada berabere kalırdı, biliyorsun değil mi?
<laughs> Ya ultisini ya yazık ya, ultisini dolduramadı.
Ya yedim. Öldürdüm.
Ha, tamam bak ben de bundan bahsediyorum yakından da. Ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu bok var ya şu bok. Ben onu alamıyorum.
Ya oğlum Ahmet Yiğit geldi, kafamı karıştırdı ya. Neyse gol at.
Aynen götten sallama.
Kanka sen niye beni bekliyorsun?
Ya öldüreceğim yani.
Oğlum ultim var ya.
Ultim daha yeni doldu.
<laughs> Kör lan bu.
Ben açacağım, niye sana bekliyorum? Ben gol atsam ya açmışım zaten. Ay benim aklım. Senin kafanı sokayım.
<laughs>
Ya gene yedim ya.
Bir dahakine en iyi oynadığın karakter.
Vermeyeceğim ki 20 TL'yi.
Vermişler, devam ediyor. O şu anda El Primo aldı.
Ay gözüme bok girdi arkadaşlar.
Ne? Bakın 20 TL'sine girdik. Oh yeah. Mudi mudi den.
Arkadaşlar vermeyeceğim.
Bak vermezsen bozuşuruz.
Nerede?
Ya öldüm ya. Kendi kalesini açıyor.
Ya saklanınca canım dur. Hadi niye hep girsin diyor. Ben ne bok anladım bu saat. Gol.
Aa sıkamıyorum.
Çünkü boktan aklı.
Bak. Bak bak bana bak.
Peki gol yedin mi?
Aa, daha açamadım ki, bir tane daha ulti lazım. Dur şöyle ben sana bir... Ya ben orayı kıramam mı sanıyorsun? Yine ultim yok.
Niye ben göktaşı şeyimi kullanamıyorum?
Çünkü ben yokum. Ben yokken nasıl kullanmayı bekliyorsun?
Ya yedim ama ya, yedim ama ya.
Olsun, atamadım ama kaleyi açtım.
Nasıl öldü lan? Nasıl öldü?
Ateşine. Ateşine yanıyorum. <laughs> Balgamlarda yanıyorum. Baba pro taşıyorum.
Ya! Ya
Baba pro taşıyorum. Babaları taşıyorum. Hey George. Versene borç olmaz Michael bende de yok. Ağırdı eşek kara şimşek. Sana son bir şans vereyim mi?
Ne şansı?
Vereyim.
Ne?
Tamam. Sana son bir şans vereceğim. Ama onu da kaybedersen money.
Aynen çok şanslı. Vermeyeceğim ki. Rüyanda görürsün o maniyi. Rüyanda uyursun, toprak bana mani mani veriyor dersin.
Ayıp değil mi? Gördüğünüz gibi ağlıyor arkadaşlar her zamanki gibi.
Hadi.
Oynamıyorum ben.
Oynamıyor.
Zaten money vermeyeceğim ki. Ya ayılar kapıştıran.
Ya kanka oynamayacaksan baştan söylesene.
Hadi ayılar kapıştıran orada yenersen vereceğim.
Aa, aa. Orada yenersem. Aa, ayı vs atalım diyor.
3 tur.
100.
Hayır 20 20.
Ay 20.
Ne yüzü?
Ben ayı VS'sine yenerim ki.
Ayı vs.
Ayı Yogi. Evet. Ayı Yogi. Ayı Yogi. E sen neredesin? Ben seni neden davet edemiyorum?
Çünkü bir takımım var. Savaş topu mu oynuyor?
Lan oğlum haritadan çıktım yanlışlıkla. Beni davet et. Neden bana davet gelmiyor?
Abi bir takım.
Çıksan oradan, ben bir daha gireyim.
Aga gerizekalı.
Ya ne gerizekalı. Rahatsız etmedi mi lan bu? Allah Allah, sen sanki çok biliyorsun. Harita oluşturucu Ayı Yogi Dostluk Savaşı.
Ay Yogi mi koyuyor?
Evet hadi Ayı Yogi. Bir şey mi oldu ya?
Ben Nita seçeceğim.
Allah Allah, ne seçecektik?
Bok.
Ben box seçecek sanıyordum. Ben Kaka Spike seçeceğiz. Neyse.
Aga Nita yukarıda.
Nerede?
Kör oğlu kör ya.
Ya <laughs> tarlaya bastın. Dur, ilk önce özelliklerimi ayarlamalıyım.
Oh sıçtım. Oh.
Lan ne alakam?
Oh.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Mutlusu ya.
<laughs> Oğlum bir sus.
<laughs>
Ya bir sus. Ya ver.
Arkadaşlar.
Ha, hazırlama bastı.
Biz niye konuşmuyoruz?
Şimdi ben buradan, şimdi o nereden çıkacak derseniz orada ışınlanma yeri var. Ama birbirlerimizi öldürmeyeceğiz. Ultimiz olacak. Çık lan oradan. Gel buraya las. Kırmızı şortlu. Kırmızı şort. Oğlum gelsene.
Yok ben uyuyacaktım orada biliyor musun? Wow!
Oğlum öldürmeyeceğiz birbirlerimizi.
Ölüyor!
Ya biliyorum, o yüzden sıkmadım.
Ay.
Sen de benden. Bir tane daha sık. Lan tamam lan, sıkma sıkma.
Ultim benim ultim de oldu.
Doldu, benimkisi de doldu.
1 3
2 3.
Kafasına attım.
Aa, benimkisi yendi. Ehe. Oğlum bir git, benim ayım yendi zaten. Benim ayım yendi ki.
Evet. Kaç tur yapacağız?
Son bir tane daha şans vereyim mi?
Verme.
Neden?
İşte verme.
Ayı oğlum, bunlar ayı.
Ne şansı vereceğim ki?
Bari video 10 dakika olsun.
Neden?
Ama verme hani.
Ulan sadece bir tur kazansan, bir tur kazansan yeter. Bir tur. Bu son tur. Bunu kazanırsan 20 TL'yi ben sana vereceğim. Oğlum çıksana oradan.
E, paran yok senin.
Var. Evde var. Oğlum çıksana git.
Eve mi gideceksin yine?
Hayır lan. Video dışına gideceğiz yani. Babaanneme gideceğiz yani.
Yok.
Oğlum niye gidiyorsun oraya?
Ne oluyor?
Aa, öldüreceğim seni yanlış.
Ya ölüyorum.
Neyse gel çık. Sen ultini dolduruyor mu? Tamam hadi gel. Lan sıkma sıkma sıkma.
Bir.
2, 3. Atsan oğlum, ayıp.
Hile yapayım mı?
Yendim ki beni.
Hadi gel.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.